Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. Söylediğimiz sözler, somutlaştırdığımız duygular ve yaptığımız eylemler. Tüm bunlar yaşamımızın kalitesini belirler. Gördüğümüz, işittiğimiz şeyleri algılamak bizim için kolaydır. İstediklerimizi anlamak da kolaydır. Çünkü düşüncenin ürettiği duygular genellikle bizi istediğimiz şeyleri anlık olarak uyumlu hale getirir. Ancak fiziksel olarak yaşanmamış bir şeyin gerçeklik olduğunu düşünmek çok da kolay bir iş değil. Beyin doğrulama için duyusal algıya dayandığından gerçek olduğunu reddeder. Çünkü böyle bir kanıtı yoktur. Bir insanı hayatta gerçekten istediklerini tezahür ettirmekten alıkoyan tek şey budur. Beyin bir olayın gerçek olduğuna inanabilirse önce onu bu şekilde bulmaya çalışacaktır. Gerçek olduğunu doğrulaması gerekir ve bu gerçekleşene kadar aramayı bırakmaz. İnsanlar tezahür sürecini nasıl basitleştirebilirim diye soruyor. 6 kolay adımda aşkı, mutluluğu, başarıyı veya arzu ettiğiniz her şeyi tezahür ettirebilirsiniz. Arzu ettiğiniz şey ne olursa olsun bu 6 adımın tümünü kullandığınızda harika sonuçlar elde edeceğinizden emin olun. Birinci adım: Hayal gücü ve hayaller. Hem kurgu hem de kurgu olmayan kitaplar yazan birinin şöyle bir sözünü hatırlıyorum. Kurgu dışı bir kitap yazdığımda çok katı bir taslağım var ama bir kurgu kitabı yazdığımda yok. Ben sadece hayal gücümün ve hayallerimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Hikaye nereye gitmek isterse oraya gitmesine izin veriyorum. Bir süre sonra bu sözlerin tezahür için bir sır olduğunu kavradım. Pek çok insanın yaptığı şey hayal kurmaya başladıktan sonra olmayacağına inanıp vazgeçmek. Zorluk içinde hayal kurmaya başlasalar bile bir noktadan sonra asla gerçekleşmeyeceğini düşünüp hayal kurmayı bırakacaklar. Hayal gücünü istediğiniz gibi kullanmalı, imkansız olduğunu düşündüğünüz şeyleri hayal etme cesaretini kendinizde bulmalısınız. Sonrasında geri dönüp daha küçük hayaller kurma şansınız her zaman var ama başlangıçta sanki hiçbir sınır yokmuş gibi hayal etmeniz gerekiyor. En çılgın ve harika hayallerinizi, elde etmek istediğiniz deneyimleri yazdıktan sonra sınırlayıcı inançların ve şüphelerin ortaya çıkmaya başladığını fark edeceksiniz. İkinci adım. Bu sınırlayıcı inançlara meydan okumanız gerekiyor. Bunların hepsini bir kağıda yazdıktan sonra altına bu inançların neden gerçek olmadığının nedenlerini yazın. Neden bu inanç yanlış, saçma ve neden ona enerjinizi harcayıp teslim olmayacaksınız? Hepsini detaylı bir şekilde yazın. Daha sonra bu sınırlayıcı inanca karşı koymak için olumlu bir olumlama oluşturun. Başka bir deyişle, sınırlayıcı inançlara tutunursanız olduğunuz yerden kalkamazsınız. Mum var ama kibrit yoksa karanlıktan çıkamazsınız.
İnanç sahibi olmalısınız ve bu inanç bu sınırlayıcı inançların içine girmeli ve onları yok etmelidir. Yapmayı sevdiğim şeylerden birisi bazen sınırlayıcı inancımı büyük, devasa bir LED ekranda hayal etmek. Sonra parlak kırmızı bir taş alacağım ve onu ekrana fırlatacağım ve onu milyonlarca parçaya ayıracağım. NLP tekniğinin bir varyasyonu ama benim için işe yarıyor. Üçüncü adım, mutlak kesinlik. Bunun hayaliniz olduğuna, tezahür ettirmek istediğiniz şeyin, hedefinizin bu olduğuna karar verdiğinizde sınırlayıcı inançlara meydan okudunuz demektir. Artık mutlak bir kesinliğe ve inanca sahip olmalısınız. Mutlak kesinlik, inanılmaz ve durdurulamaz olan inancın başka bir adıdır. İnsanların tek bir şeyle inanılmaz finansal imparatorluklar kurduklarını görüyoruz ve buradaki en önemli unsur mutlak kesinlik, yani sonsuz inançtır. Tezahür ettirdiğiniz şeyin yaşamınızda hazır olduğundan kesinlikle emin olmalısınız. Düşünce çok güçlü bir enerji şeklidir. Düşüncelerimiz, söylediğimiz sözler ve yaptığımız eylemler olur. Bu sözler ve eylemler kim olduğumuzun toplamını oluşturan alışkanlıklar haline gelir. Bu toplam evrene gönderilen belirli frekansımızı ve büyük kuvvet dalgalarını oluşturur ve algıladığımız gerçeklikle eşleşir. Biz insanlar olarak aklımızı ve düşüncelerimizi ve dolayısıyla sözlerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı kontrol etme yeteneğine sahibiz. Bu şeylerin bilinçli kontrolünü ele aldığımızda tezahür ettirdiklerimiz üzerinde kontrol sahibi oluyoruz. Her birimiz ne olmak, ne yapmak ya da neye sahip olmak istediğimize dair düşünceleri oluşturma yeteneğine sahibiz. Bu düşünceler yeterince değiştiğinde varlık durumumuzu değiştirmeye başlar. Şunu bir düşünün. Ailenizi ayakta tutmanın yılda 100 milyon lira tutacağına inanarak yetiştirilseydiniz ne olurdu? Ya da bir toplum olarak bize bunun normal ve ortalama bir rakam olduğu öğretilseydi? Beyninizdeki yaratıcı kaynaklar muhtemelen şu anda sahip olduğundan farklı bir dizi inanca sahip olacaktır. Beyin milyonlarca liralık açığı kapatmanın yollarını arayacaktır. Pek çok insan hayatta kalmak için sahip oldukları bilgilere dayanarak bunu kesinlikle gerçekleştirebilirlerdi. Gerçekleştiremeselerdi, aileleri yaşamak için gerekli temel ihtiyaçlara sahip olamayacaktı. Ve kendini hayatta kalma mekanizmalarına dayandıran bir tür olarak beyin bunu çok hızlı bir şekilde düzeltmeye çalışacaktı. Bu sadece yapılabilir olmakta kalmayacak, her yıl başarılacaktı. Çoğu insan için bunun yapılamayacağına dair bir tutum olmazdı ve inançları onun kolayca gerçekleştirilebileceği yönünde olurdu. Bu inançlarımızın hayatımızı nasıl etkilediğine dair oldukça güzel bir örnek.
Düşüncelerimiz bir dalgalanma etkisi başlatır. Suya atılan bir çakıl taşı gibidirler. Bizim inancımız haline geliyorlar. İnançlarımız vücudumuzda hücresel düzeyde yaşar ve bu da onları kim olduğumuzun ayrıntılı bir parçası yapar. Bir şeyi kendimize ne kadar çok tekrar edersek artık o bizim bir parçamız haline gelir. Tıpkı başkaları tarafından bize bir şey ne kadar çok tekrarlanırsa ona o kadar çok inanmaya başlarız. İnançlarımız koşullarımıza neden oldu ve koşullarımız inançlarımızı doğruladı. Dördüncü adım. İlham verici eylem. Her zaman eylem olmadan çekim olmaz derim. Çünkü biraz hareket olması gerekir. Titreşimsel, enerjisel, fiziksel olarak bir düzeyde hareket olmalı. O hareket ruhtan ilham aldığında ve içinizden aktığında bunu yapmam gerektiğini biliyorum diye ürpereceksiniz. Sizi hayallerinizden ve hedeflerinizden alıkoyacak kadar büyük bir duvar yok. Beşinci adım. Şükran. Günlük minnettarlık. Ailem için minnettarım. Harika evim için minnettarım. Sağlığım için minnettarım. Arkadaşlarıma minnettarım. Yaratıcıya minnettarım. Enerji alanınızı şükran dolu hissediyorsunuz. Enerji alanınızda ne varsa onu çekersiniz. Ve altıncı adım. Bunların hepsini yaptıktan sonra istediğin o şeyden ayrılmak. Sadece ondan uzaklaş ve olmasına izin ver. Serbest kalmasına izin ver. Şimdi tüm bu adımlardan sonra sana bir organik zeka olumlaması veriyorum. Bu sözleri yaz, oku ve hisset. Hissediyorum. Çekim gücüm yükseliyor. Arzularımı kolaylıkla çekiyorum.